Şu an yani video kalitesine çok önem veremeyeceğim. Bu bölümde kusura, kusura bakmayın. Yanımda sadece bir tane çanta var. Başka da bir şey yok. Önce e, telefonumuza kontrol falan yükleteceğiz. Ondan sonra yurda gideceğiz. Ondan sonra da okula bir kontrol edeceğim eğer vakit yeterse. İşte bu şekilde bakalım nasıl olacak.
Ee, Yok, bulamadım. Nasıl olduysa artık. Tamam.
Evet değerli dostlarım, uzun zamandır kamerayla çekim yapmamaktayım. Bundan dolayı yani biraz amatör olabilir ama elimden geldiği kadarıyla güzel içerikler çıkartmaya çalışacağım. Ee, şöyle söylemek istiyorum. P U B G'de bana destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Aynı de- aynı desteği e, şu an yapmak istediklerim var. Burada da beklerim. Adam geldi. Kapıyı açtık, geri gitti. <laughs> Şu anda otogardayım. Şöyle biraz otogara göstereyim size. İşte otogar burası. Ee, şimdi ilçedeyiz biz, tamam mı? Büyükşehir Belediyesi'nin otogarına gidebilmek için bindik arabaya, bakalım ne zaman kalkacak. Dostlarım hala beklemekteyim. Otobüse yeni bindim. Bu da benim P U B G oynarken kullandığım mikrofonlu kulaklık. Nasıl? Saçma ama gerçek olan bir şey var.
Cihazdan kaynaklı bir sıkıntı. Çoğu videomu sesini kaydetmemiş. Şimdi ne demek istediğimi görürsün eğer bu video ses kaydediyorsa. Ee, dronlar gördüm. Dronlar böyle u- askerler galiba, polisler falan. Drone uçuruyorlardı. Harbiden kocaman bir drone yani, beyaz bir şey. Onu da gösteririm. Yani videosu var da ses kaydetmemiş. Jack girişinde, yani cihazın jack, jack girişi, jack var ya hani e, kulaklığı takar yer. Orası mı bozuk nedir anlamadım. Bazen ses kaydetmiyor. Ortalama yarım saat bir saattir falan arabadayım. İşte tam bir saat olmamıştır da bir saate yakın, kırk dakika falan. Şu anda yoldayım. Bilecik arabasındayım. Yaşantılarım yani yaşadıklarımı paylaşacağım sizlerle. Bakalım nasıl olacak. Evet saygıdeğer dostlarım. En son otobüsteydik. Bugün neler yaşadım biliyor musun? Of. Şu an saat dört otuz altı. En son saat on birdi. İlk defa oturdum ha. Bu saate kadar hep dışarıda gezdim. Yer aradım. Bak nasıl oldu biliyor musun? Ee, benim gitmeye çalıştığım yer yani e, öğrenci yurdu Kütahya'daymış. Biz de Bilecik'te diye biliyoruz. Ama Kütahya'daymış. Adam arıyor diyor neredesin seni arıyorum falan. Ee, sonradan öğrendik Kütahya'da olduğunu. Bir sürü iş yani bak Kütahya'daki adam Bilecik'ten gel yanıma diyor. Buradan orası da üç dört saat yol yani. Anladın mı? Öyle saçma sapan şeylerden sonra buraya ulaşmaya başardık. Bu ne oğlum? Elektrikten mi tasarruf ediyorsunuz? Bu ne böyle? Nasıl ışık? Neyse. Ha bak buralar yanıyormuştur. Şöyle aydınlatalım. Ha, tamam. Elektrik konusunda kötü. Burası yurt değil bu arada.
Evet değerli dostlarım, en son video çektiğimiz zaman, yani bundan iki gün önce galiba, yok, ee, bir gün önce galiba, bilmiyorum kaç gün önceydi. Video çektiğim zaman ilk buraya gelmiştim. Şöyle hafif göstermek gerekirse. Eşyalarımı almaya çıkıyorum şimdi. Tamam mı? Yeni bir e, yurt buldum. Yurtta kalacağım. Okulu da göstereceğim. Okulda da ilk giriş anımı çekecektim. Kalabalık diye çekemedim. Neyse. Hadi bakalım. Evet değerli dostlarım. Şu anda video kalitesi çok güzel değildir. En son neler yaşadık onu açıklayayım. Ee, en son video çekmiştim, hani böyle yorulmuştum falan. Videonun birkaç saniye öncesine bakarsan. İşte oradan ayrıldım. Orada üç kişi kalıyorduk. Yani benim benden büyük iki kişi daha vardı. Oradaki bir kişiyle anlaştım. Yani bayağı yardımcı oldu falan. Diğer abi gitti İstanbul'a. Ee, ikisi de İstanbul'dan gelmiş ama birisi kaldı, diğeri gitti falan. Ee, şimdi en son şu an kaldığım yer kesinleşti. Yani artık farklı bir yere gitmeyeceğim. Yani buraya geldiğimizden beri e, üç günde üç tane yer değiştirdim. Maalesef öyle oldu. Ve emin olun ki asla bu YouTube işini bırakmayacağım. Şekil değiştiririm ama asla bırakmam. YouTube bende. Desteklerinizi beklerim dostlarım. Ee, şöyle oldu. Babam geldi. Babamı terminale bıraktım. Yani bıraktım. Şimdi yurda gidiyorum. Yani şu an yaşadığım yere. <sighs> Şu an video kalitesi çok iyi olmayabilir. Yaşadıklarımı anlatıyorum. Bak şöyle. Böyle beni daha iyi görürsün ama sabit duramam. Yurda gidince daha iyi olur. YouTube'u bırakıyorum dediğim zaman ee, beni sevenler yani karşı çıkmıştı, abi bırakma devam et falan diye.
Belki arada sırada oyun oynarım ama işte hem okul varken hem oyun oynanmaz yani ben ikisini aynı anda yürütemem. Evet farkındayım. Bu video çok karmaşık oldu. Başı farklı, <laughs> sonu fa- farklı yerde. Şu anda farklı bir yerdeyiz. Dostlarım şu anda okulumuzun içindeyiz. Ee, okul girişi burası. Tamam mı? Buradan böyle dümdüz yürüyorsun. Bak şimdi ne demek istediğimi anlayacaksın. Düz gidelim abi. Saat üçte e, dersim var. Şu an saat iki kırk altı. Evet değerli dostlarım. Ders bitti. Hiçbir fikrim yok okulda video çekmek yasak mı ama şöyle sınıfı göstermek amaçlı. Kötü bir niyet olmadan. Birkaç saniye de olsa. Söylediğim gibi hiçbir fikrim yok. Belki de yasak vardır. Yani hiç video çeken falan görmedim ama <laughs> ben YouTube'a video çıkartabilmek için bu zorluğa katlanacağım. Ee, burası da kütüphaneymiş. Merak eden olursa falan böyle gösterelim. O ileride e, yemekhaneler falan var. Neyse gitmeye gerek yok. Burada böyle spor salonları var. Basketbol, futbol falan oynamak isteyenler için. Bu videomuz çok karmaşık oldu. Buraya gelmeden önceki halimiz de var. Yani o, o zamanlarda da video çekmiştim. Şimdi de yani şimdi okuldayım. Birazcık da yaşadığım yeri göstereceğim. O dersimiz bitsin oraya geçeceğim. Orada da birkaç saniye çekerim. Bakalım nasıl olacak. Evet saygıdeğer dostlarım, şu anda bulunduğum yerin odasına geldim. Şu anda odadayım. Ama odayı şu an göstermek istemiyorum. Bu kapısı, yani içeriği göstermeyeceğim. Ama camı gösterebilirim. Camdan dışarı göstereyim şimdi. Camdan dışarıya baktığımız zaman böyle yani bayağı güzel. Şöyle manzara bakımından. Gezilecek yerleri de var. Bundan önce e, başka bir yere girmiştik. Yani başka bir e, otel mi diyeyim, ne diyeyim? Pansiyon mu diyeyim? Pansiyon diyelim. Başka bir pansiyona girmiştik. Orası aşırı kötüydü. Burası yani, yani onun yanına göre çok iyi bir yer. Tam merkez yani burası. Şu an çarşı burası, anladın mı? Ee, burada bankalar falan var. Ne bileyim, şurada bir kule var, şöyle yaklaştırayım. Bu ne? Oraya gidilir aslında. Gitmek isterim, böyle gezmeye yerler var buralarda.
Şu ağacı çok sevdim. Dur, nasıl gösterebilirim? Bu. Ee, kanalımın kapak fotoğrafında bu ağacı koydum. Eğer fark edersen, yani kanalımın ana sayfasına gir bak. Bu ağaç var yani. Bu ağacın yaprakları gözüküyor. Baya güzel yani manzarası falan. Evet dostlarım, e, kütüphaneye gitmiştim dediğim gibi videosu da var. Birkaç saniye böyle video çektim de hani izin almadan video çekmeyeyim dedim. Ondan dolayı hani yani kötü bir amacımız da yok. Aslında lisede de video çekmek yasaktı ama e, orada da çekmiştim. Birkaç hani böyle bilgilendirme videosu falan çekmiştim. Yani e, bundan sonra çekmem ama yani üniversitede artık video çekmeyeceğim. Yani içeride e, üniversite kapısından girdikten sonra orada video çekmeyeceğim artık. E, farklı yerlerde çekebilirim. Şu an odayı da göstermeyeceğim. üç tane kitap aldım. Bu kitaplar e, böyle okuduysanız, gördüyseniz yani isimleri böyle. Bu da benim şey, e, sınıf, nasıl diyeyim? Yani not aldığım defter. Bir defteri iki ders için kullanacağım. Yani o şekilde idare etmeye çalışacağım. Çünkü bir sürü ders var. Hepsine bir defter alırsak yetişmez yani, anladın mı? Para yetişmez. Bunlar kitaplar işte. Bunlar bedava alınıyor ama e, eğer süresini geçirirsen yirmi lira ceza veriliyormuş. Yani mesela bu üçünü yirmi gün içinde götürmek zorundaymışım. Yoksa yirmi T L ceza veriliyormuş. Yani her, her gün galiba. Her gün mü? Her getirmediğin gün. Hatırlamıyorum, bir şey demişti ama neyse yirmi gün sonra götürmek zorundayız. Okuyabildiğimiz kadar okuyacağız. Söylediğim gibi bura her yere yakın. Aa burada, aha dayıya sor bak. Dayı. Neredesin dayı, göstereyim seni de. Aa dayıya sor. Dayı orada oturuyor, gözüküyor mu? Aa dayıya sor. Dayı her yere yakın değil mi burası? <laughs> Aha bu dayıya sor bak, dayı gidiyor. Nerede? Ha bak dayıya sor. Dayı burası çarşı içi değil mi? Buraya ilk geldiğimde ne hissetmiştim biliyor musun? Geri dönmeyi falan. Boş ver okulu be ya, burası neresi falan demiştim. Ama güzel yermiş yani. İlk geldiğimde çok zorluk çektim. Gittim ne bileyim hani bayağı sıkıntılar çektim. Video çekemedim yani. Video da çekmek isterdim de çekemedim yani. Çünkü hem yapmak istediklerim vardı hem de video ile uğraşmak istemedim. Odamı şu anda gösteremem. Oda arkadaşına sormam lazım yani. Onun göstermek istemedikleri vardır mutlaka.
Aa, dayıya sor. Manzara. <laughs> Şurada da büyük bir bina var. O binada şey galiba e, neymiş o? Bu yolları ben ilk geldiğimde yürümüştüm. Otobüsler nereden kalkıyor falan bilmiyordum. Bu yolda üç dört kere gidip gelmiştim ben. Çok iyi hatırlıyorum. Şey arıyordum. Ne arıyordum? Ha, o, onu da anlatayım. Bak bir tane yurt sahibi var. Adam Kütahya'da, tamam mı? Ben de Bilecik'teyim. Adam bana konum atıyor Kütahya'da. Bakıyorum attığı konum benden iki saat uzaklıkta. Abi adamı aradım, dedim abi burası benden iki saat uzaklıkta, sen neredesin? Hani Bilecik'in diğer tarafında mısın falan, hani Bilecik büyük bir yerse hani baştan sona kadar iki saat sürer diye düşündüm. Dedim abi sen hangi neredesin falan. Sen nerede okuyorsun kardeşim dedi bana. <laughs> Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi dedim. Adam dedi kardeş ben Kütahya'dayım, ne Bilecik'i. O adam yüzünden çok zorluk çekmiştim. Yani düşünsene, Kütahya'daki adamı Bilecik'te aradım. Hani saatlerce aradım yani, öyle basit bir şey de değil yani. Adamlara soruyorum abi bu yurt nerede, abi böyle bir yurt yok diyorlar. Bilecik'te böyle bir yurt yok diyorlar. <laughs> Detaylı göstermek istemiyorum. Telefon elimden düşer falan korkuyorum. Hani böyle elimi camdan dışarı uzatınca bir bakıyorsun telefon aşağı düşüyor. <laughs> Eğer sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa buyurabilirsiniz. Yani her şeyle ilgili. Mesela yaşadığım yurtla alakalı ya da okulla alakalı. Artık okulda video çekmeyeceğim ya. Belki yanlış anlayan olur. Yani izin verilmez çünkü okul sonuçta kuralları var. Yani herkes video çekmek istiyorum dese, herkese izin verseler yani büyük sıkıntı olur. Düşünsen herkes video çekiyor falan. Ama benim kötü bir amacım yoktu. Yani lisede de video çekmek yasak. Beni video çekiyorlardı mesela. Şikayet ediyordum. Yani sınıfta bırakmışlardı çoğu insanı sırf o, o yüzden dolayı. Ama benim kötü bir amacım yok yani. Herkes izleyebilir benim videomu. Öyle kanalım genel olarak yani elimden geldiği kadarıyla düzgün tutmaya çalışıyorum kanalımı. Yani kanalımda kötülüğe izin vermeyeceğim elimden geldiği kadarıyla. Ağrı eteklerinde isyan. Hani bu ben Ağrılı olduğum için merak ettim, aldım. Piri Reis şifresi, yani haritasının şifresi falan, böyle kitaplar almıştım.
O zaman şöyle yapalım. Videomuz sona ersin. Yani dediğim gibi uzun zamandır e, kamera karşısında konuşmadığım için çoğunlukla oyun videoları çekiyorum. Yani değiştirdim artık konsept. Konsept mi derler, ne derler? Konsept, konsept, kon, konsept. Evet, neyse boşver. Konuyu değiştirdim. <laughs> Türkçe bitti. Ee, konsept. Heh, konsept. Evet. Konsept. Neyse konu diyeceğim. Konumuzu değiştirdim. Artık oyun değil, e, okulla alakalı devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.